Görenler bir kez daha baktı. Çünkü görüntü çok ilginçti. İçinde kaçak göçmenlerin bulunduğu bir tır Samsun'un Tekkeköy ilçesinden geçiyordu. Göçmenler sıcak havadan bunaldı, brandayı yırttı. Tır bu ilginç görüntü ve şaşkın bakışlar arasında ilçede ilerledi. İhbarlar üzerine polis harekete geçti. Durdurulan tırın dorsesinde Afganistan ve Pakistan uyruklu yüz altmış bir göçmen vardı. Bazıları kaçmaya çalıştı. Polis göçmenleri bir spor salonuna götürdü, ardından sınır dışı işlemlerine başladı.